Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben şimdi test yaptırmaya gidiyorum arkadaşlar. Bu vlogu da bu şekilde başlatmak istedim. Umarım sonunda negatif olarak size haber veririm. Şimdi bana dediler ki ayın on birinde test yaptırabilirsin dediler.
On birini sana dediler, on bir demediler.
Hayır, ayın on biri öyle söylediler. Çok iyi hatırlıyorum. <laughs> Unutmam. Oğluma kavuşacağım günleri tek tek sayıyorum. Maskelerimizi taktık asansörde de. Yine ne olur ne olmaz diye. En kalın maskemi taktım. Tarık da taktı. Hadi bakalım, hayırlısı. Çok heyecanlıyım. Korona testi benim burnumu çok acıtıyor arkadaşlar. Tarık hiçbir acı hissetmiyorum ben diyor ama bilmiyorum, benim burnumun direği sızlıyor. <laughs> Hatta bir tane arkadaşı vardı Tarık'ın. Kim demişti Tarık ona? Vicdanıma kadar çubuğu <laughs> soktular diye. Kimdi o? <laughs> Berk dedi. Şimdi evin en yakınındaki hastaneye gidiyoruz arkadaşlar. Ay, hadi inşallah, hadi inşallah. En yakın hastaneye gideceğiz. Zaten daha önce de gitmiştim oraya.
Arabayı da dezenfekte ettirmiştim. İnşallah pozitif şey, negatifsindir Ceylin.
Aa evet, Tarık bugün komple arabayı dezenfekte ettirdi arkadaşlar. Evi de ettireceğiz galiba, değil mi?
Evet, ata gelmeden önce.
Şey, peki görüştün mü bir yerle? Gelecek birileri var mı?
Var.
İyi o zaman. Ben negatif çıktıktan hemen sonraki gün evi güzelce bir dezenfekte ettiririz. Ondan sonra oluşumu getiririz. Zaten bugün temizliği de yapmıştım. Evet, şöyle göstereyim. Şu anda biz Yaşam Hastanesi'ne geldik arkadaşlar. Normalde Yaşam Hastanesi şu bölümde, şuradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama benim gideceğim yer burası. Test çünkü burada yapılıyor. Pozitifler bunun testini yapıyor değil mi?
Hı?
Pozitifler testini burada yapıyor. Eğer şüpheleniyorsanız öyle mi?
Herkes burada yapıyor.
Tamam, testi burada yaptıracağız arkadaşlar şimdi.
Şimdi bana böyle bir form verdiler arkadaşlar. Bu formu doldurmam gerekiyormuş. Pozitif olduktan sonra galiba böyle bir form veriyorlar. Çünkü benim ikinci yaptırışımda böyle bir şey yoktu. Yurt dışı çıkış isteğe bağlı kovid on dokuz bilgilendirme onam formu.
Yok, burada herkesten istiyorlar ya.
Evet, şimdi bunu dolduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ben testimi yaptırdım. Çok şükür. E, birkaç saat içerisinde muhtemelen çıkar. Çünkü gece yapılanlar daha erken çıkıyor laboratuvar boş olduğu için. Genellikle gündüz geldiği için herkes. Yani altı yedi saatte bekleyebiliyorsunuz. Normalde bize on iki ile yirmi dört saat arası demişlerdi. Ama benim yaptırdığım yer annemlere yakın bir yerdi. Kemerimi bağlayayım.
Burası çok yoğun bir hastane ama.
Evet, çok yoğun bir yere geldik.
Kalabalık oluyor.
Yaşam Hastanesi Lara'daki biliyorsunuzdur zaten. Antalya'da olanlar. Burası çok kalabalık oluyor. O yüzden laboratuvarda yani gecikmeler olabiliyor. Ben Şifa'da yaptırmıştım, Akdeniz Şifa'da, annemlerin oradaki. Orada iki saatte falan çıkmıştı hemen sonucum. Şimdi bekleyeceğiz. Sürekli e-nabızdan kontrol edeceğiz. İnşallah sonuç olumlu gelir. Umut ediyorum ki. Herkese tekrardan ikinci günden merhabalar. Gece sonucum çıktı. Ama kamerayı elime alamadığım için, çok da yorgun olduğum için açamamıştım. Ee, çok şükür e, dün gece baktık, test sonucum negatif çıktı. Ama şöyle bir durum var. Bir iki gün boyunca yine atanın yanına gitmeyeceğim tedbir amaçlı. Çünkü biliyorsunuz ki on dört gün boyunca aslında karantinada kalmanız gerekiyor. E, ama ne olur ne olmaz korkudan dolayı bir iki gün daha beklemeyi düşünüyoruz. Ardından ben de bu arada kendimi çok iyi hissediyorum çok şükür. E, bu süre zarfı içerisinde de işte ev, evi gelecekler, temizleyecekler, komple bir dezenfekte edecekler. Onu da beklemek istiyorum. Ardından benim kendi işlerim de var. Onları da halledeceğim. Öyle şimdi Tarık'la birlikte dışarı gidiyoruz işlerimizi halletmeye. E, Vodafone'la alakalı bir sıkıntım vardı biliyorsunuz. Belki bugün onu hallederiz. Şimdi alışverişe geldik. Bir şeyler almaya Tarık'la birlikte. Tarık'a bir tane şu şeylerden alacağız.
İyi, çok şükür iyiyiz ya. Bir sıkıntımız yok.
Hangisini kullanıyorsun ki? Yüzey temizleyici bakıyorum. Şu Dixi'ler çok güzel oluyor. Bundan alacağım. Bu bayağı gidiyor bana. Al yavrum bunu da. Hoppa. Şimdi yumuşatıcı. <laughs> Benle birlikte söyledi. Yumuşatıcı bakıyorum ne alsam diye. Şu Bingo Soft'ları çok seviyorum. Bunlar da indirimdeymiş hem. Şu bebeksi yumuşaklık yazan. Şimdi Tarık'la birlikte böyle bahçe arası bir yere geldik arkadaşlar. Kırcami'de olan. Birazcık dedik hava alalım. Kahvaltı yapıp kalkacağız buradan da.
Şimdi buradan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Eve doğru geçeceğiz. Atoş'un da öğretmeni gelmiş. O videoları çekemiyorum. Ee, ama şöyle bir durum var. Diğer kanala, yani Berrak Su'nun kanalına çok güzel bir video gelecek. Umarım onu da keyifle izlersiniz. Şimdi eve geçiyoruz. Evde size aldıklarımı göstereceğim. Birkaç bir şey aldık. Daha çok kozmetik aldık aslında. Eve çok fazla gıda bir şey almıyoruz arkadaşlar. Ve sonunda eve geldik. Dışarı inanılmaz sıcak, bayılacak gibiyim gerçekten. Daha yeni kendime geldim. Bir elimi yüzümü yıkadım. Sonra aldıklarımı da buraya koydum. Şöyle göstereyim size de. Yumuşatıcılarım bitmişti. Böyle büyük bir yumuşatıcı aldım. Ve yüzey temizleyicim bitmek üzereydi. Onu yeniledim. Hemen yanında da başka bir yumuşatıcı var. İndirimde olanlardan aldım zaten. Bu da tıraş köpüğü Tarık'ın arabaya kolonya aldım. Müsliler, işte deodorantım bitmişti. Deodorantı aldım. Şunu da yanında dursun diye aldım. Yani bir seyahate falan giderken böyle lazım oluyor. Böyle küçük şampuanlar. İşte yumurtamız. Bu kasada indirimdeydi. beş T L'ye girdi. Bunu böyle aldım. Keklerde falan sabah yumurta haşlarken kullanırım diye. Böyle bir ufak çaplı alışveriş yaptık. Evet, ikinci günden herkese merhabalar. Bugün biraz daha iyiyim ama böyle zaman zaman yine halsizlikler devam ediyor. Birçok kişide de varmış. Sizinle de mesajlarda konuştuk. Dışarıya gittik işlerimizi halletmeye. Vodafone'la alakalı bir sıkıntımız vardı. Onun için tekrardan gittik. Bir de onun yanında ben bir Madame Coco gördüm. Benim yatak, e, ne diyorlar ona, pikem şeyin üzerinde şu anda. Kanepemin üzerinde. Yatak odası için bir pike gerekiyordu. Bir de lastikli çarşaf gerekiyordu. Çok fazla değiştirdiğim için. İki güne bir ben sürekli değiştiriyorum çarşaflarımı, pikelerimi vesaire. E, Madame Coco'dan da bir şeyler aldık. Onları göstereyim size.
Madame Coco'da yüzde kırk indirim vardı arkadaşlar. Şöyle bir yastık yüzü aldım pembesine. Toz pembe bu. Bir de böyle lastikli çarşaf aldım. Bu yüz seksene iki yüz. Bizim yatağa tam uygun bir şekilde. Şey yumuşacık penye. Başka bir şey gönder gösterdi lastikli çarşaf olarak ama böyle penye değildi, yumuşak değildi. O çok fazla hoşuma gitmedi. Bir de Ata da bizim yatakta uyuduğu için o yüzden böyle penye bir şey almayı tercih ettim. Ondan sonra şimdi bunlar, siz bana fiyatlarını da sorarsınız. Ben hemen söyleyeyim size. Bu etiketin üzerinden yüzde kırk indirim var şu anda. Bütün Madame, Madame Coco'larda mı bilmiyorum. İnternetten de bakarsınız. Mesela bu normalde yüz yirmi lira. Şöyle göstereyim. Ay dur. Ay. yüz yirmi lira. İşte yüzde kırk indirim oluyor. Neredeyse yarı fiyatına denk geliyor yani. Bir yetmiş lira falandır herhalde. Bu da böyle büyük bir pike arkadaşlar. Normalde şey alacaktım. Hani daha ince pikelerden bebeklere falan örtülenlerin kumaşı var ya. Ondan alacaktım. Ama dedim ki bu çok kullanışsız olur. Hani birinin üstüne örtme misafire falan alsam neyse ama dedim benim böyle büyük bir şeye ihtiyacım var diye düşündüm. Hem böyle salaş dursun istiyordum. Hem de böyle tam ben tam pembe rengini sevmiyorum. Böyle toz pembe seviyorum. Yani tam şununla şöyle uyumlu olur diye düşündüm. İçerisinde böyle yeşiller de var pembenin dışında. Böyle salaş bohem bir tarz yaratmaya <laughs> çalışacağım bakalım. Bir düş kapanı istiyorum yatak odası için. Ee, o da yine bu tonlarda olabilir ya da krem rengi tonlarında olabilir. Yatak odasını böyle dekorasyon edeceğim. Böyle ufak tefek eksiklerim çıkıyor arkadaşlar ev turundan önce. Onları böyle tamamlamaya çalışıyorum. İşte mesela şey koridorumun kilimi falan yoktu. Onları hallettik. Böyle aklıma geldikçe, gittikçe, buldukça alıyorum, koyuyorum. Ev böyle böyle düzülüyor bence. Her yeni eve taşındığınızda ister istemez onun da apayrı eksikleri oluyor. Bu evin de eksikleri <laughs> bitmiyor maalesef ki. Öyle yani, anladınız. Neyse. Şimdi ben bunları makineye atacağım arkadaşlar. Güzelce bir yıkayacağım. Şu yatak odası, odamı biraz dezenfekte etmek istiyorum. Güzelce temizlemek istiyorum. Her gün temizlik yapsam da temizlik gerçekten her gün yapsam da bitmiyor yani. Ee, işte dediğim gibi bir ablamız gelecek. Onu bekliyorum. Acaba diyorum önce onu mu çağırsam yoksa direkt dezenfekte mi etsek bilemedim. Bana fikir verin bu konuyla alakalı. Ve bugün hep birlikte tırnaklarımı yaptırmaya gidiyoruz. Tırnaklarıma baktığınız zaman şu anda çok uzun duruyor. Çünkü alttan uzayanlar var. Normalde bu kadar uzun değil.
Her yorumun altında bunu görüyorum ama bu tırnaklar kalıcı oje olduğu için, yani her ay değiştirmeniz gereken bir şey olduğu için alttan uzadıkça tırnak daha uzun gözüküyor. Ve bazen evet ev işleri falan yaparken takılmalar vesaire oluyor mu? Oluyor. Çok uzadığı zaman tabii ki bu. Ama e, ben işte her ay yeniletmeye çalışıyorum. Mesela şu an benim bir buçuk <laughs> ay falan olacak. O yüzden böyle çok uzun gözüküyor. Bir de benim normal kendi tırnaklarım da aslında çok güzel. Uğraşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten kameranın karşısında olan insanlarız. Elimize, yüzümüze, saçımıza, tırnağımıza, her şeyimize dikkat etmemiz gerekiyor bence. Bana göre öyle bu. Ben özen göstermeye çalışıyorum. Ben her gün elime oje süreyim, onu kurutayım, bekleteyim falan. İnanın o çok zaman alan bir iş bence. İki güne, üç güne bir sürekli tırnaklarımı değiştirebilecek e, bir şey yok bende. O güç yok bende. Hani sürekli çocukla ilgileniyorum, evle ilgileniyorum. Aman tırnağım mı kırıldı, o mu çıktı, bu mu çıktı? Yani kendimi iyi hissetmek için de bir tırnağım. Saçımla çok fazla uğraşmıyorum zaten. Öyle bakımlı olmaya çalışıyorum açıkçası. Elimden geldiği kadar tabii ki. <laughs> Yetebildiğim yere kadar. Öz bakım çok önemli bence. Öz bakıma da çok dikkat ederim. Şimdi bunları makineye atalım. Güzelce bir temizleyelim. Yatağımızın üzerine örtelim. Ev turunda göreceksiniz. Hadi bakalım. Sonra da kuaföre gideceğiz. Belki yemek yaparız, bilmiyorum. Ona göre tekrardan kamerayı çalıştıracağım. Ceylan gidiyor. Benim oğluşuma bakın. Atoş.
Geliyor, geliyor. Geliyor Matoş.
Aşkım. Atoş hadi gömleğini göster abilere ablalara. Bakın onun gömleğine bakın abilere ablaları. Nerede benim oğlumun gömleği?
Gömleğimizi gösterelim.
Nerede benim aşkımın gömleği?
Hani göstermeyecektik, hani göstermeyecektik.
Ha, giydirince ayrıca gösteririz. Atoş'a Atatürklü gömlek aldık.
Şu kravata bayıldım.
otuz Ağustos. Ya bakın otuz Ağustos geliyor ya.
Kravata bayıldım. Çok
İnternetten böyle bir gömlek buldum. Göstersin anne gömleği.
güzelmiş, bayıldım.
<laughs> Atatürk.
Kravatı gösteriyorum. Çünkü kravata bayıldım. Biz hemen kargodan açtık. Giydirmek için annesi de öyle deyince vazgeçtik geri.
Annem giydirecekmiş normalde onu da. Hadi sen de giydir, bir şey olmaz anne. <laughs> Bakın bakın.
Şunun güzelliğine bak.
Hani oğluşum göster gömleğini.
Güzelliğine bak.
Güzel mi abiler ablalar da benim gömleğimde. Bunu giyeceğim, fotoğraflar çekineceğim abilerim ablalarım de. Aşkım.
Evet, içindeki daha güzel.
Çok yakışıklı olacak. Çok yakışıklı olacak o.
Atoş daha güzel.
otuz Ağustos'ta giyeceğiz.
Zaten yakışıklıyım de.
Az kaldı Atoş. on beş gün sonra giyineceğiz anneciğim onu.
Anneannesi bugün giydirecek. E senden önce biz giydirelim.
Hı.
Yıkadık, ütüledik, ütüleriz hemen giydiririz.
Yeni cicileri de var. Onları da ütüleyeyim, göndereyim.
Değil mi Atoş?
Onları da giysin oğluşum.
Giydiririm değil mi? Annesi sakla ama biz saklanmayı sevmiyoruz. Hemen giyeriz.
<laughs> Yeni ciciler göndereceğim anneciğim sana. Giy onları, fotoğrafları atsın anneanne bana. Evet.
Ne zaman göndereceksin?
Bugün onları yıkadım da ütüleyeyim de göndereyim birazcık. Altlı üstlü takımlarda.
Ben ütülerim şimdi. Ben ütülerim, sen gönder.
Öyle olmadı, öyle yaparım aynen.
Tatlılığına bakın şunun tatlılığına. Anneannesiyle ne kadar güzel duruyor, gördün mü? Alıştık artık.
Diğer yerleştirilecekleri yerleştirdim. Şimdi ütü faslına geçtim. Birazcık da giyinme odasını toparlayacağım. Ütülerin hepsini bitireceğim. Atanın kıyafetlerini düzelteceğim. Bizim giyinme odasını komple bir toplamayı istiyorum. Tozunu falan almak istiyorum. Bugün bu işlerimi halledip ardından da saat beş buçukta kuaför randevum var. Ona gideceğim. Bu arada Atay'ı ne zaman alacaksınız diye soranlar vardır. Tedbir amaçlı bir üç gün daha beklemek istedim. Hani bendeki bu halsizlik vesaire e, zaten yorumlarda falan yazmışsınız bayağı bir. Negatif çıksa bile hani üç dört gün daha kendinizi izole edin, on dört günü tamamlayın, ne olur ne olmaz vesaire böyle e, yorumlar da aldım. Bu şekilde yani arkadaşlar, ne olur ne olmaz diye aslında. Şu an ben kendimi gayet iyi hissediyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten testin sonucu negatif çıktı. Ama söz konusu özel bir bebek olduğu için iki kere daha düşünmem <laughs> gerekiyordu. İkiden fazla da olabilir bu. Neyse şimdi buraları bir toparlayayım. İşte ütümü falan bir yapayım. Evi güzelce bir yerleştireyim. Şöyle bir içimden o bir şey çıksın, o düşünce bir çıksın yani. Kaç gündür ütü bekliyor. İnanın iki şey sepet şu anda burada çamaşır var ütülenmeyi bekleyen. Bakın burası hep ütülenmeyi bekleyen çamaşırlar. Ceylan'ı bekliyorlar. Evet, şimdi ben hazırlandım. Kuaföre doğru gidiyoruz arkadaşlar. Açıl susam açıl.
Evet, maskemi de taktım. Her şeyin bugün uyumlu fark ettiyseniz. Bugün kahverengi kahverengi takılıyorum. Muhtemelen tırnaklarımı da kahverengi yaptıracağım. Evet, şimdi Merve'nin yanına geldim. Tırnaklar yapılıyor.
Selam.
Merveciğim merhaba.
Merhabalar.
Benim bu arada normal ana sayfamda ilk defa gözükeceksin Merve.
Aynen.
<laughs> O kanala çekiyorum şu anda videoyu.
Çok heyecan verici. Nasıl oldu?
Merve, sana bir şey soracağım. Şimdi bana diyorlar ki tırnakların çok uzun diye. Normalde en kısa bir şekilde kesmiyor musun? <laughs> Uzadıkça daha uzun gözüküyor değil mi?
En kısa şekilde aynen haliyle kesiyorum ve törpülüyorum. Ona rağmen e, jel tırnak boyuna ulaşıyor. Normalde Ceylan Hanım atayı çizmemek için en kısa haliyle istiyor ama kalıcı oje yaptığımız için atada herhangi bir çizilme vesaire olmaz.
Benim tırnaklarım çabuk uzuyor değil mi?
Aynen, tırnaklar da çabuk uzuyor.
Şimdi şunu yapacak Merve bana. Bakın. Çok güzel duruyor. Şöyle bir şey yapacağız. Tırnaklarımın şu an uzunluğu da bu şekilde. Buradaki oval, bu oval değil mi Merve? Bu tırnaktaki.
Stiletto tarzı biraz. Stiletto tarzı.
Stiletto tarzıymış bu. Benimkiler kare ama bakalım nasıl olacak. Evet, tırnaklarımın son hali böyle oldu arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Merve'nin ellerine sağlık. Hem değişik oldu. Ben kahverengi diye geldim. Biliyorsunuz ben kahverengi çok seviyorum. Sonra Merve beni caydırdı kahverengiden. O da hangi renkti? Burada bir yerdeydi. Onu da göstereceğim şimdi size. Çok koyuydu. Onu kışın yaparız dedi. Beni vazgeçirdi. Şöyle bir kahverengiydi. Bakın bunu yaptıracaktım. Vazgeçtik. Şimdilik böyle. Evet, şimdi ojeler bitti gördüğünüz gibi. Bakımları güzelce yaptık. Merve'ye buradan çok çok teşekkür etmek istiyorum. Kaşlarımı da birazcık inceltti bu arada. Şöyle kaşlarımı da göstereyim size. El işçiliği ger- gerçekten çok iyi. Instagram adresini de buraya ekliyorum. Kesinlikle reklam değil. Sadece gerçekten çok hoşnut kaldığım için, beğendiğim için. Kaş yapımı da çok güzel ayarladı. Şöyle gördüğünüz gibi tırnaklarımın şöyle yakından göstereyim. Gel Merve, seni de çekeyim. Seninle birlikte kapatalım bugün. <laughs> Çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. <laughs> Herkese iyi akşamlar tekrardan. Özlem Hanım. Yanlış.
Özlem. <laughs> İsmimi karıştırdım.
Ceylan Hanım güle güle kullanın. <laughs> Özlemciğime selamlar burada.
<laughs> Ay canımsın, canımsın. Çok güzel oldu. Gerçekten el işçiliği çok güzel. Ben kamera karşısında konuşmayı sevmiyorum dedi. Birazcık da çekiniyor. Ama gayet de güzel konuşuyor. Zaten kendisi sussa el işçiliği gerçekten çok güzel konuşuyor.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabını da ekliyorum buraya Merve'nin. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Evet. Takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Kapatıyoruz burada vlogu. Bay bay.